Arkadaşlar <laughs> kendimi ciddiye alamıyorum bu tiple. <laughs> Xbox Series X'te arkadaşlar Forza Horizon 4 oynayacağım. PUBG oyun modunu yani eleyici Eliminator oynayacağız. Şimdi kulaklıklar büyük ya, o yüzden böyle bir garip oldu şapkayla. <laughs> Garfield olacağız. Eleyici'ye hoş geldin. Sürücüler başlayın. En cafcaflı yerde başlıyoruz. Bakalım başımıza neler gelecek. Her defasında ya aynı mı geçecek diye düşünürken sürekli farklı olaylar oluyor. Oo, oo, arabam şekil, yolumdan çekil. Gel bakalım. Aha. Aa, bir seviye. Yukarıdaki dumana gidecektim de dedim hiç gerek yok. Gerek yok. Gel seni alalım. Mini mini miller çalışkan ikiler. Dersi kırıyor üçler gel. Hadi bakalım. Bu kolay lokma olacak. Lane Dean 2010. Oha. Araba modeli gibi. 2010 doğumlu olamaz değil mi? Öyleyse zaten büyük haksızlık. Bir kere tecrübeden kazanıyorum ben. Arana küçülüyormuş. Araba şekil şukul dönüyor. Yalnız çok güzel araba ya. Baksanıza şuna. Parıl parıl parlıyor. Keskin görüşüyle ağaca vurmasaydım iyiydi. Gitti gitti. Şimdi kasko da karşılamaz bunu. Yani arabayı mahvettik. Aha, daha da mahvetmeye <laughs> devam ediyoruz. Yani ben elimden geleni yaptım. Gelseymiş. Çocuk gitti, duman almaya gitti o bu arada. <laughs> Karşıdan biri daha geliyor. Beni trolleyecek galiba. Gel bakalım. Aha. Oo, demek sen bana çarptın. Gel. 5 seviye Audi'yi hemen alıyoruz ve yakalayacağız. Aha, bir garip oldu lan. Aa, oyunu bozduk lan. Oha! Oyunu bozdum oğlum. <laughs> Görüyorsunuz mu? Ne olacak şimdi? Oyun sonuna kadar böyle kalıyormuşum. <laughs> Birinci olacağım burada. Ama oyun sonuna kalsam da bir şey olmaz ki. Birinci olamam. Ha, düzeldi. Ulan Audi. Eleman da kaçtı. Yukarıda kim acaba? Alanın bu arada tam ortasındayız. Ya ortasındasındır ya da ortasında. Dostum sen buraya çıkamıyorsan Ares'im deme ben. Ben Ares'im deme. Ben başka bir şeyim de. Geliyor mu? Ne gelirse yarışacağız. Gel dostum. Ulan bugün de ne çok miniye çarptık ha. Elimi atsam miniye çarpıyor. Oğlum nasıl siz araba bulamıyorsunuz ya? Tip tap toa. Garip 1002 de vardı zaten. Nasıl bulamıyorlar anlamıyorum. Her yer halbuki duman dolu. Boş boş geziniyorlar. Bilmediklerini herhalde. Sakin ol. Sakin ol.
Şimdi şurayı bak, buralar çok tehlikeli, görüyor musunuz? O kayalar hakikaten tehlikeli. Ama dostum sen de en ufak bir rampa gördün mü? Bam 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 başlıyorsun ötmeye. Biraz gücünü göster ya. Şimdi bu yolda basalım. Sizce bu araba kaç yapıyordur? Ben 250 diyorum. Kornası pek öyle demiyor. <laughs> Hadi dostum. 180, 2 seviye traktörmüş. 200 oldu. 210 oldu. 220 bana mısın dedi. Bana mısın dedi. Demedi diyecektim. Hadi be dostum. 30 yok be. Arkadaki egzozlar titremeye başladı. Hafif de yağmur şu an bak. Yeni başladı ya yağmur. En kaygan zamanı. Bakalım frenler tutacak mı? İyi, o kadar kaymadık. Yer kaygan, birincilik yakın. Yeni arabamız bizi bekliyor. Audi güle güle sana. Tiptoe Newisey. Porsche Cayenne. Kayıyor kayıyor dedik. Yolunu yaptık. Cayenne geldi. Kaya Cayenne geldi. Gel bakalım sen şimdi. Alanın aşağıya doğru gideceğiz. Şuradan sola gidiyorum şu an. Gel dostum. Gel dostum, kaçma. Traktör galiba. Of. Traktör dedik. Traktör de geldi. Kime niyet, kime kısmet. Dostum seni alacağız. Hem şimdi ayıp olur 2 seviyeye. 5 seviye eleyelim. Şimdi bu büyük ağaçların değil de küçük ağaçların arasından geçelim. Buradan basalım. Gidelim. Yalnız eleman güçlü geliyor. Aferin. Sevdim. Sevdim ama boşuna yani. Ters dönmezsek zaten kaplumbağa gibi araba tipi kaplumbağa <laughs> benziyor biraz. Böyle ters dönürse kaldıramayız. Renkler mor mor. Çiçekler. İlkbahar diyeceğim de kış geldi arkadaş. Bunda 4 mevsim olduğu için, haftada bir değiştiği için normal mevsimler gibi yapmıyorlar yani. Sürekli değişiyor. Arkadaşlar Forza Horizon 4'te grafikler de akıyor Xbox Series X'te. Şair olacağım ben. Şair. Bex'te. Ne var orada? Göremedim. Çöplerin yanından geçtik. Arena küçülecekmiş ama biz gittikçe büyüyoruz. İçim içimize sığmıyor ve birincilik geliyor arkadaşlar. Yine kolay bir birincilikti çünkü çakal oynuyoruz, çakal. Yan gidene düz girdim. Pitgem. Güle güle sana dostum. Yolun açık olsun. Alfa Romeo. O güzel. Ufak tefek boyu var. Türlü türlü huyu var. Kırmızı olsun. 2 kuruş fazla olsun. Ayrıca polis çakarları çok güzel. Şimdi burası. Bakın burası da çok cafcaflı bir yer. Bir dahaki bölüme buradan başlayalım. Burada inanılmaz 4 tane duman gördüm şu an galiba. Yanlış mı saydım bilmiyorum ama. Sen nesin? 2'sin. 2 de olmaz. 2 gelmez. Bize gelişi zaten 7. Haritanın ortasındayız. Bu da Ford Ranger olması lazım.
Hadi be oğlum. Gözük. Aldı. Ranger T6. Yanlış tarafa döndük. Hadi bakalım. Oğlum herkesi elemeyelim ya. Arada birkaç kişiyi bıraksak, bilerek mi eğlensek, ne yapsak? Bak şimdi şımardım. <laughs> Ama eleman, o eleman iyi geliyor. Arazideyiz ya, o da önde. Baksana 190'da kilitlendi. Havada zaten boşa dönüyor tekerlek. 170'e düşüyor ama 200. Oo, Ranger geliyor. O bir Ranger. Hızlı ve öfkeli. Ama biz de boş değiliz. Bizim de elimiz armut toplamıyor. Ve birincilik geliyor. Yolla bakalım. Nico Gamers. Yunan kardeşim, güle güle. Ferrari FF. Oo, uzun süredir gelmiyordu Ferrari. Ferrari. Evet. Binotto yarışı izlemesin, birinci olalım. Bu da bir F1 esprisiydi. Gel bakalım. 7 seviye. Oo, Audi. Audi'leri biz çoktan eskittik dostum. Biz çoktan eskittik. Biz artık Ferrari'deyiz. Bu Ferrari ÖTV'siyle KDV'siyle yaklaşık bir 5 milyon eder herhalde ya. Şaka gibi ya. Benim bu Ferrari'yi alma ihtimalim yok arkadaşlar. Ama birinci olma ihtimalim var. Oyunda oynuyoruz işte. Sonuçlar bekleniyor. Resmi olmayan sonuçlara göre birinciliğimiz açıklandı. Rado. Bugün garip isimlerle karşı oynuyoruz. Oo, bir Ferrari daha. Akıyor. Bugün Ferrari günü arkadaşlar. Çok hoşuma gitti. İyice bak. Değişiklik dedik, değişiklik oldu. Hiç gelmeyen arabalar geliyor. Şekil. Ama bir öncekinden farkını anlamadım. Bu daha iyidir herhalde. Şuraya saklanalım mı? Saklandık. Kimse görmüyor şu an bizi. Alan nereye verir? Muhtemelen sola verecek. Ve birincilik gelecek. Son resleşme 10 saniye. 9, 8, 7, 5'te gaza basarım. 5'i gördüm mü basarım ben. Yoksa 80. birinciliğimi mi alacağım? Aa, dur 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 lan. Dur lan, yanlış bastım. Sağda. Son anda gördüm. Göz ucuyla gördüm. Oo. Uçanzi kaçanzi. Şimdi uçuyoruz, hazır mıyız? Ağaca çarpmazsak bizde. Çarpmadık bizde. Şarkımızı söyleyelim mi? Bir ihtimal daha var. Koyunlar çekilin. O da yenmek mi dersin? Tarlaya girdik. Söyle canımı ne dersin? Milletin tarlasını mahvettik. Yeşillikleri. Aklıma kötü bir söz geldi. Neden öyle oldu acaba? Neyse. <laughs> Rahat bir birincilik geliyor. Ferrari ile.
Fener'de bitecek yarış. Fener alayı kutlaması gibi olacak. Birincilik yurtta ve yavru vatanda coşkuyla kutlanacak arkadaşlar. Final yarışı tamamlandı. <laughs> Ve birinci olduk. Oha, karavana bir vurdum uçtu. <laughs> Hemen bir yarış daha atalım. Hadi go! Go! Şimdi o cafcaflı dediğim yere geldim. Oha! Bir önceki oyunda burada en az 4 tane 5 tane duman vardı. Şimdi hiç yok. Demek ki gelmekle mi alakalı? Başka oyuncu da yok. 4 seviye. Oha, başkası. Aa, alamadı. Dur, frene basmadım ben sırf o alacak diye. Son anda basacaktım, basmadım. 4 seviye golf var. Onun da ama maviydi sanki o ya. Ne aldı acaba? Bana geliyor muhtemelen. O da beni gördü. Gel gel. Gel gel güzelim. Tarkan'ın da dediği gibi. Gel. Hiç acımayacak. Neredesin? Alan dışına gidiyorsun. Seninle uğraşamam ben. Boş ver, boş ver. Boş ver. Boş ver. Gitsin o. Şimdi onu kovalasam bayağı kaçacak. Onun yerine alana doğru gidelim. Alandan içeriye doğru gidersek daha rahat birini alırız. Nitekim Legolas gözlerim bana bir ufaklık var burada diyor. Koyunlar! Meylemeyin. Kuzuların sessizliği olursa korkarız. Gel bakalım. Yani kolay geçiyoruz 5 seviyeye. Ama millet yüzünden. Oynamayı öğrensinler kardeşim. Oynamayı öğrenin. Buradan alakasız olacak ama Doğuş Otomotiv'e sesleniyorum. Arkadaş golf niye getirmiyorsunuz siz ya? Sıfır golf yok piyasada ya. Şaka gibi ya. Neyse, çok da alakasız konuşmaya devam ettikçe birincilik geliyor arkadaşlar. Ağaçların arasında, gönlümün karasında bir birinciliği alıyoruz ve sonuçlar bekleniyor. Evet, bekliyoruz. Etrafta da hiç duman yok bu arada. Olsa da şöyle bir 7-8 seviye, üf, tadından yenmez. Yeme de yanında yat. Arabanın yanında yatarsam üşürüm. Ford Focus 2017 kasa, mavi, mavi, masmavi rengi. Ortadayız. Bir gördüm aşık oldum. Şuna bak. Dostum sen nereye gidiyorsun? Söyler misin? Nereye gittiğini bana bir söyler misin? Gel bakalım. Gel bakayım buraya. Oğlum ağaçların arasında o kadar hızlı ilerleyemezsin zaten. Bir de niye yavaş gidiyorsun? Hadi be. Ama yani bu artık benim yaptığım ayıp. Nasıl bir seviye oynuyor bunlar? Ben ne yapayım arkadaşlar şimdi? Ben ne yapayım? Yarışı bırakmamasını takdir ettim. Alanın sonlarına doğru geldik. Ve sonuçlar bekleniyor. Fokusumuzu bakalım hangi arabayla değiştireceğiz? Güzel bir şey hissettim, iyi bir şey gelecek. Neydi? 6. Son anda haritaya bastım. <laughs> Quartz. Şu arabam olsun.
85 bin lira artık KDV borcum olsun. Sen gel bakalım buraya. Aa, aynısı. Harbi aynısı. Gel lan, ama o yarışta. Bitirmiş olması lazım yarışı ama. Ha, aynen bitirdi. Aa, yine şey oldu. Niye öyle oldu? Bir gariplikler var bugün oyunda ha. Fark ettiniz mi? Sen geleceksin illa, gel. Alırım Porsche'ni. Macan aracını alırım altından. Ben bu arabayı sevmiştim. Üfül üfül. Hava da güzel. Ama yapacak bir şey yok. İlla istiyorlar ki yenilsinler. Şöyle biraz sakin girelim de. Kontrolsüz güç güç değildir, bunu biliyorsunuz. İki kişinin bildiği sır değildir araba takla atarsa. <gasps> Sakın oğlum, sakın. Bak şımarma, şımarma. Bugün zaten birinciliğimizi aldık. O yüzden çok rahat yarışıyorum. Lux. Lux. Ne vereceksin? Burada ne? 3 seviyeymiş. Geç. Oo, Porsche. Şey, bu rally arabası. Çok iyi değil mi? Bu durumda kesin biriyle yarışacağım. <laughs> Gel senle yarışalım bari. 3 araba birden geliyor. <laughs> Oha, ikisi Supra. Üçüncüsü neydi acaba? 2 Supra, 1 Çupra levrek. Gel bakayım. Buradan akarız bence. Amanın amanın amanın. Bak hep söylediğim şimdi kaya... Dostum sen o arabayla beni geçebilir misin ya? Bir düşün. Heh, bir düşün. İsmin ne? Gel sana bir çarpayım ben. Heh, Forestal. Heh. Dostum. Adamın camını çatlattık, gördünüz mü? Hasar açmış. Ben hasar açmıyorum bu arada. Çünkü arada FPS'ye geçtiğim zaman görüntü diyorum kötü olmasın. Ön cam kırılıyor. Gerek yok. Öyle bir seçenek veriyor oyunumuz arkadaşlar. Ha, tabii Supra söyleyemiyorum. Ayda. Ha, buradan gireriz. Supra arkadaşlar şey olmuyor. Arazide giderken gaz almıyor. Forest orman adamı Steve'le yarıştık ve kazandık. Nissan GT-R 2012 çok çok güzel araba. Yani ama kararsız kaldım açıkçası. Öteki daha iyiydi. Bence Porsche daha iyiydi. Doğruya doğru. Bu da o kadar şey almayabiliyor. Yani arazide iyi gitmeyebiliyor. Şuraya bak, millet çatır çatır birbiriyle yarışıyor ha. Alanın sonundayız, güzel. Arabanın stopları çok güzel değil mi ya? Yani mükemmel duruyor. Taşa da vurduk mu? Ne oldu? Gelecek mi? Gel. Gel, sen aranıyordun. Yapacak bir şey yok. Ya oyun sonunda bununla kalacaktık ama Neyse. Kısmet be ya. Kısmet bu işler. İlla gel beni geç diyor. Gel beni geç diyor. Gelirim geçerim o zaman. 9 seviye yapalım. Oha! Aa, bugün hayat oyun hatası üstüne oyun hatası. Gördünüz mü? Bildiğin şeyden geçtik. Ağacın içinden geçtik. Normalde o ağaca kesin çarpması lazım. Demek ki 10 metreden sonra... Dur lan! Dur dur! Bitirme, dur şunu geçeyim. Dur. Dur bir saniye. Ama dur bir saniye dur ya. Şaka gibi. <laughs> Allah şimdi muhtemelen arkaya verecek ama emin de değilim. Yani yüzde tam ortada çünkü. %60 öbür taraf. %40 bu taraf. Şanslıysak bu taraftan verir. Çünkü öbür taraf, o taraf da uzun. Dön lan dön. Dön dön. Kararsız kaldım ya. En kötü karar arkadaşlar kararsızlık. Oh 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 oh. <laughs> Gördünüz mü? Haritada biri geldi gitti. Önümde çıktı, yoktu araba. O neydi öyle ya? Yalnız iyi gazlıyormuş ha. 300'ü görecek. Hızlı ve öfkeli arabalarından bir tanesi. De tabi filmde böyle kullanmıyorlar. Too Fast, Too Furious. Keşke müziklerini açabilsek. Şurada arkada açsam var ya, o kadar güzel olur ki. Kafamda çalıyor şu an. Yalnız bir tanesi geliyor. Bak tam dediğim gibi görüyor musunuz? Arazide tam almıyor. Çünkü lastik yani basamıyor ki lastikler yere. Havadayız sürekli. Hoppa da hoppa, hoppa da hoppa. 210'u gördük. Normalde 300'ü gören araba. Aa, burası şey yeri. Festival yeri. Etrafından dolanacağız. Oha bak şimdi. Bir sakin gidelim mi? Bak. Bak. Asfaltta kayıyor araba. Şöyle bir arabam olsun. 200 bin dolar. Dolar ne lan? Dolar zaten gerçek fiyatı. 200 bin TL artı KDV artı ÖTV borcum olsun. Sıfır ama. Bak gaza basmayacağım. En yavaş birinciliğimizi alacağız arkadaşlar. Hazır mısınız? Gelen var mı? Yok. Bak hiç basmıyorum. Kendi gidiyor şu an. Saldım gidiyor. Saldım gidiyor. Saldım gidiyor. <laughs> Arkadaşlar izlediğiniz için çok ama çok teşekkürler. Farklı bir karşılaşma olsun istedim ki oldu. 58 kişiden birinci olduk arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmeyi unutmayın. Şu anda ekrandaki farklı videom var. Herhangi bir tıklayarak izlemeye devam edebilirsiniz. Farklı oyunlar, farklı videolarda da görüşmek üzere diyorum. Bu ara YouTube bayağı az bildirim gönderiyor size. Lütfen kanala gidip videolara bakıp öyle izlerseniz sevinirim. Çünkü bazılarınız video yok diyor ama videolar var. Takipte kalın. Hoşça kalın.